Merhaba, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynuyoruz. Sesi biraz kısık çünkü daha yeni uyandım. Ee, şimdi arkadaşlar Toca Boca'ya girdik. Böyle yapalım. Girdik, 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 girdik. Arkadaşlar bu şekilde. Bu sefer çok uzun çekmeyeceğim videomu. Üst kata bir gidelim. Yükleniyor arkadaşlar. Tamam. Asansörümüzde hiç kimse yokmuş. Anne oyuncak almıştı onlara. Bak size oyuncak aldım. Nasıl bir oyuncak anne bu? Bak şöyle. Bak. Vay. Çok güzel. Ay durduralım, durduralım, durduralım. Ay durdur. Oh şükür. Dur. Hey yetmiyor anne. Şuraya koyalım. Dışarı çıkacağız bugün. Uf anne bana ne, sen de gelseydin. Vay canına vay vay vay. Kızım elleme onları. Of tamam tamam anne ya. Makyajımı tazeleyeyim dur. Oo. Tamam. Şuraya da koyalım. Tamamdır. Kahvaltı hazırlayacağım ben. Daha her şey hazır değil ama şuradan masa bakayım. İki dakika küçük bir masa. İki dakika ya. O kadar da güzel bir masa bakmayacağım. İki dakikalığına şunu bakacağım iki dakika. Buzdolabında yemek bile yok. Bakalım.
Yemek öyle yaparsam ekmek olur. Bu olur. Ee, bu sos olur. Ondan sonra şunlar olur. Bu, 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 bu. Bunlarla bir şey yaparım ben. Tamam. Tava da bakayım. Tava, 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 tava. Doğru düzgün de tava yok ya. Şuradan alayım. Ay yumurta almadım. Yumurta da alayım. Tamam. Tavamız burada. Şöyle. Şuradan ay bat alamıyorum ki, sıkışmış bu. Heh. Birazcık daha soğan ekleyeyim. Arkadaşlar bu birazcık kısa oldu ama videomuzun sonuna geldik. Ee, devamı olacak. Çok kısa olduğuna ben de dahilim bunda. Ama e, bay bay arkadaşlar.